Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yılın en başarılı kadın oyuncusu karşımızda Ceren Hanım. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Ee, işimi hep tutkuyla ve aşkla yaptım. Kendimi bildim bileli bu mesleği yapmak istiyordum. Ee, ödüllerini de herhalde toplamaya başladık diyelim.
Kesinlikle siz destek olarak bu akşam yalnız bırakmadınız eşinizi.
Ya ben çok gururluyum. Ben eğer kendim ödül almış olsaydım bu kadar sevinmezdim.
Hı hı.
Ben çok mutluyum kendi adıma ve eşim adına. Ee, her şeyin en güzelini hak ediyor.
Hı hı. Ee, ödül demişken aslında bu ödülde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde e, parmağı var. Ama diziyle ilgili birçok şey yazılıyor, çiziliyor. Sizler de bu dizide yaklaşık dört sezondur e, oynuyorsunuz biliyorum. Neler söyleyeceksiniz? Son yani ne oldu, ne bitti? Sizin bir bilginiz var mı diyelim.
Ne bitip ne olduğuyla alakalı e, açıklama yapacak kamu kuruluşları ve yapımcılar var.
Hı hı.
Biz açıklama yapacak merci değiliz. Ama şunu söyleyebilirim, başından sonuna kadar bu bir ekip çalışmasıydı. Senaryosundan e, en yani çayı getiren Resulümüze kadar hepimiz e, bu işe çok büyük emekler verdik. Umut ediyorum da hayatımızda hep güzel olarak böyle kalacak Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
İnşallah siz neler söyleyeceksiniz Emine?
Vallahi yorum yok. Biz de bilmiyoruz.
Hı hı.
Ne olup ne olmadığını. Biz de izliyoruz yani seyirciler gibi. Ee, ya bu konuda e, ya yapmak istesek bile bir yorum yapamıyoruz maalesef. Çünkü biz de bilmiyoruz yani.
Peki on, ha, kesinlikle neler yapıyorsunuz peki bu süreçte?
Hayırlısı olsun. <laughs>
Dinleniyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Yeni projelere hazırlık aşamasındayız.
Hı hı.
Ee, güzel şeyler oluyor. Bakalım kısmet.
İnşallah. Ödül tekrardan hayırlı olsun diyelim. İyi akşamlar
Teşekkür ederim.
Çok
İyi
dileriz. Çok
teşekkürler. İyi
akşamlar.
sağ olun.
akşamlar.